Yok, sağ ol, kullanmıyorum.
Bir kavun resmini tek çek.
Kavun satışları güzeldir. Kavunlar daha gün gün güzel oluyor. Şu an tam kavun zamanıdır. Tadı çok güzeldir. Tatlı kavun. Bir de biz kaliteli kavun getiriyoruz. Çeşit çeşit kavun var. Bu cinsi iyi bir kavun olan bal kavunu diyoruz. Kavunda sıkıntı yok şu an. Kavunun hani bazısı var su gibi tadı yok. Hani bir de kırk ağaç kavunu var. Ankara kavunu var. Ha, bu diğer kavunların da üç dört çeşidi var. Hani bu kavun misal kermelidir. Daha şey olan daha tatlı oluyor. İsrail tohumu olan var. Yerli tohumu olan var. Ha, şu an bu kavun tutuluyor. Tatlı olduğu için tutuluyor. Bazı kavun da var meyhoştur, eşkidir. Bazısı da var su gibi, onu biz satmıyoruz. Oranın piyasada çok var. Hani kavundur, karpuzdur, bunlar kaliteli olmasa biz burada satamayız. Kavunun kokusundan gene bellidir. Bak şu an kavun kokusu geliyor. Hani kavun alırsın, koklarsın. Bir de kermele o şeklinde hani şimdi e, ancak vatandaş burada ola ki kendine izah edebilir. Abi kavun kokladığın vakit kokusu geliyorsa tatlısa tatlıdır. Ama bazıları da var dümdüzdür ama tadı yok. Yani Ankara kavunu da ayrıdır zaten. O kırk ağaç kavunları var. Kış kavunu diyoruz. Onun tadı da ayrıdır. Şu an Adana'dan geliyor. Adana, Mersin. Urfa'da da ekiyorlar. Ama genellikle Türkiye'ye hitap eden Adana, Mersin'dir. Hani Urfa'da da ekiyorlar. Güzel oluyor ama orada daha ağırlıklı geliyor. Hani oranın tarım şeyi daha çok hani farklı. Hani Türkiye'ye hitap ettiği için Adana, Mersin. Vatandaşın kavuna ilgisi çok güzel. Vatandaş kavun alıyor. Hani kavun, karpuz yaz meyvesi olarak kavun karpuzdur. Şu an karpuz tam zamanıdır. Antalya, Adana karpuzu çıktı. Hem güzel çıkıyor bu senenin karpuzu. Kavunlar da güzel. Hani sıkıntı yok. Şu ana kadar hani gittikçe daha iyi oluyor. Daha da yani fiyat olarak daha da düşer. Şu an kavun iyi kavun, kaliteli kavun otuz lira. Hani var tatsız olan kavun var on beş yirmi lira. O da tatsız, sana alıp çöpe atacaksın. O da yok. Kullanmıyor. Güzel çıktı mı?